Kayseri'den Sidar adında 16 yaşında bir kızımız. 16 yaşında. Evine giderken güvenlik görevlisi çağırıyor. Maskeyi nizami takmadın diyor. Ve ceza kesiyor. Maskesi var ama nizami takmadın. O nizami hangi ölçüde bilmiyoruz. Nizami takmadın diye ceza yazıyor. Bu Sidar'ın gencecik fidan gibi kızımızın babası esnaf. 900 lira ceza kesiyorlar. Nereden ödeyecekler? 900 lirayı. Ödeyemiyorlar tabii. 22 Mart tarihinde kendisine bir mektup. 23 Mart'ta diyorlar vergi dairesinde icra servisine geleceksin diyorlar. Gidiyor kız. Ve kendisine bir ödeme emri tebliğ ediliyor. Açıklama şöyle. Borcunuzun menkul veya gayrimenkul mallarınızla her türlü hak ve alacaklarınızın haczedilerek paraya çevrilmek suretiyle tahsil edileceğini bilin diyor. 16 yaşındaki kız maskeyi nizami takmamış, takmadığı için 900 lira ceza. 16 yaşındaki kız bunu ödeyemiyor. Efendim sen ödemezsen babandan ev hacizi ceza. Bunu vicdan kabul eder mi? AK Parti'ye oy veren kardeşlerime sesleniyorum. Bunu vicdan kabul eder mi? Ahlak kabul eder mi bunu? 16 yaşındaki kıza 900 lira, bunlara sadece alkış. Sadece alkış. Bunları doğru kabul etmiyoruz. Çifte standart devlet yönetiminde olmaz. Birisi için farklı, dayısı olan için, dayısı olmayan için zulüm. Birisine ikramiye, birisine zulmedeceksin. Buna da devlet yönetimi diyeceksin. Devlet böyle yönetilmez. Devlet adaletle yönetilir. Bilgiyle yönetilir. Yönetilir. Bilgiyle yönetilir. Farklılık yaratarak devlet yönetilmez, vatandaşlar arasında ayrım yapılmaz. O zaman bunlara da 900 lira ceza keseceksin. Her birine ben de diyeceğim ki seni kutluyorum arkadaş. Vatandaşlar arasında ayrım yapmadın. Bu tabloyu eğer AK Partili kardeşlerim, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerim içlerine sindiriyorlarsa bir şey demiyorum. İçlerine sindiremiyorlarsa, burada bir adaletsizlik var diyorlarsa beni dinleyin kardeşim. Sözüm sözdür. Bu ülkeye mutlaka adaleti, adaleti, adaleti getireceğiz.